Merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte bisküvi adam anahtarlık yapacağız. Ben bunun için iki tane kakaolu kısmını ördüm. Arasına kremalı kısmını öreceğiz. Zaten hepsi de aynı olacak. 3 kat üst üste konulacak. Arasına krem rengi gelecek. Şunlar bacak kısımları, bacak ve kollar. Bunun bir tanesini de bıraktım, hazırlamadım. Şimdi birlikte yapmaya başlayacağız. Bunun için ben bu renk kullandım ama siz isterseniz daha koyu renkte kullanabilirsiniz. Hani daha kakaolu gibi durur. Ondan sonra arası için ekru rengi kullanacağım. Fiyonk yapabiliriz belki veya dudak işleyeceğiz. Bunun için kırmızı renk ipliğimize ihtiyacımız var. Bir de göz dikeceğiz. Gözleri de boncukla yapacağım. Bunun için de göze ihtiyacımız var. Şimdi ekru renkle şu bisküvi adamın ara katındaki kremalı kısmını örelim. Kremalı kısmı, diğer kısımlar hepsi birbiriyle aynı. Şimdi sihirli halkamızı yapıyoruz. Hemen arasından geçirdik ve sıkıladık. Parmağımdan çıkartıyorum. 8 tane sık iğne yapacağım. 1 arasından geçirdim, sihirli halkamı çıkarttım. İkisini birlikte aldım. 2 tığımı geçirdim, ipime çektim. İkisini çıkarttım. 3 4 5 6 7 8. Evet, 8 tane sık iğnemi yapıp kısa olan kısımdan çektim ve sihirli halkamı kapattım. Daha sonra ilk yaptığım sık iğneden kaydırma yapıyorum. Şimdi bir tane zincir çektim, kaydırma yaptım yuvaya. 1, 2 tane hemen sık iğneyi yapıyorum. Bundan sonra hepsine ikişer tane yaparak devam edeceğiz. Yani 16 tane sık iğneye çıkartıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sık iğne yaptıktan sonra ilk sık iğnemizin üzerinden kaydırmamızı yapıyoruz.
Anne.
Efendim oğlum. Bir tane zincir çektik. Üçüncü sıramıza geldik. Şimdi üçüncü sırada ilkine tek yapıyorum. Yanındakine çift. Yani bir tek bir çift yaparak bu sıramızı tamamlayalım.
Evet, oğlumun ziyareti olmadan da bir video <laughs> çekemiyorum. Evet, bir tek bir çift şeklinde bu sıramızı tamamlıyoruz.
Ya bir şey istiyorum. Anne.
Evet, tek,
Anne.
çift. Efendim oğlum.
Ne yapıyor?
Şimdi ilk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yaptım. Diğer sırama geçiyorum.
Ya bu sıkı iğne.
Diğer sırada bir, iki tane tek, üçüncüsüne çift yapıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Şimdi bu sıramızı da bitirdik. 1, 2, 3, 4 sıra oldu. 5. sıraya geliyoruz. Bir tane zincir çektim. İlkine bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine başını doladık. Çakma sık iğne yapıyorum. Yanındakine sık iğne, yanındakine kaydırma arasından geçirdim. Tekrar sık iğne, başını doluyorum. Çakma sık iğne, sık iğne, kaydırma. Bu şekilde kenarında küçük tırtıklar oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi bu sıramı bitirip geliyorum. Evet, şimdi gözleri dikmeye başladım ben. Bu parçayı bitirdim. Arkadan sihirli halkanın ipiyle birlikte bağladım. Ben bunu dikmeye başlamamın sebebi de şu boncuklarımdan bu iğnem geçmiyor. Bayağı bir zorlanıyorum geçirmekte. O yüzden birisini diktim, diğerini de geçirdim. Üste geçtim, sonra alta geçiyorum. Bu kadar zaten hani gözleri dikmek. İsterseniz sadece işleme de yapabilirsiniz gözler için. Küçük bir ip kullanmanız yeterli. Evet. Gözlerimizi bu şekilde birazcık da sıkılıyoruz. Evet. Bir kez daha şöyle arasından geçireceğim. İpimi kesiyorum. Şu uzun kısmını da birazcık kısaltacağım. Şimdi kırmızı ipimi takacağım. Küçük bir dudak işleyeceğiz.
Kısa bir kırmızı ip yeterli olacak bizim için. Düğüm atıyorum. Dudağımın yerini belirliyorum. Şöyle şu ortadaki sihirli halkamızın alt kısmından, evet, yanındaki yuvaya, bir sonraki yuvaya, şöyle bir sonraki yuva şurası, pardon. Evet, sonraki yuva. Evet, şuradan da bir tane daha yapacağım. Evet. Bu şekilde. Bir de üstünden iki kat gideceğim. Birazcık daha belirgin olmasını istiyorum. Siz istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Evet. İsterseniz gözün altına şöyle küçük bir şey çizgi de yapabilirsiniz. Ben bu kadar bırakacağım. Yanak olur hani o da. Bazı tokalarımda da kullanıyorum öyle yanak. Sevimli duruyor. Evet, ipimi kesiyorum. Şimdi şu yerleşim planına bakalım. Ön yüzümüz. Bunun da aynı şekilde ön yüzü. Tabii şu iplerimizi de biraz kısaltalım. Şimdi bunun da ön yüzü dışta kalacak şekilde. Evet. Bu şekilde şimdi 3 katlı olarak dikeceğiz. Birazdan dikelim bunu. Şu ayaklarını göstereyim hemen. Ayak ve kol birbiriyle aynı. Sihirli halkamı yaptım. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapacağım ilk sırada. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamı kapattım. İlk yaptığım sık iğneye Geçirdim. Kaydırmamı yapıyorum. Kamerada daha zorlanıyorum. Emin olun bu kadar da zor değil. Bir tane zincir çektim. İlkini tek yapıyorum. 1, ikincisine 2, 3, dördüncüsü tek, 5, 6 aynı yuvaya, 7, 8, 9 aynı yuvaya. Sonra hemen ilk yaptığımıza kaydırmamızı yapıyoruz. Toplamda 9 tane oldu ikinci sıramızda. Bir zincir çektik. Üçüncü sıramızda 9 sık iğne olarak devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, her bir yuvaya birer tane yapıyoruz. Yani 6, 7, 8 ve 9. Evet, şu arada gördüğünüz kaydırma, onun yanındaki ilk sık iğnemize kaydırmamızı yapıyoruz. Eğer burada zorlanıyorsanız hani ilki hangisiydi diye ilk sık iğneyi yaptıktan sonra yer belirleyici takabilirsiniz. Şimdi ilkine tek yapıyorum. Daha sonra eksiltiyorum. Bir tek bir eksiltme şeklinde 6 tane sık iğneyi tekrar düşürüyoruz. Evet. Tekrar eksiltme yapıyorum. Evet, şimdi bitti. Şuradan hemen ilk sık iğnemden kaydırmamı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Biraz uzun bırakarak ipimi kesiyorum. İçine çok az miktarda elyaf koyacağız. Evet, bu kadar sanırım yeter. Biraz daha ekleyebilirim. Bakalım bir. Evet, bu kadar. Evet, şimdi bu ipimi iğneme takıyorum ve orada kalan ufak bir şey var. O kısmı Her bir yuvaya birer kez geçirerek sıkılıyorum. Ondan sonra evet, bir tane düğüm attım. Herhangi bir yerden geçirip ipimi keseceğim. Evet, şuradan hemen herhangi bir yerden çıkartıyoruz ipimi. İğnemi de çıkarttım. Kesiyorum. Daha sonra ekru ipimizi aldık. Bir tane başlangıç ilmeği yapıyoruz şu şekilde. Bitirdiğimiz kısımdan, bakın burası başladığımız sihirli halkamızın olduğu kısım. Bitirdiğimiz kısımdan şöyle bir lobumuzu alarak arasından geçiriyoruz. Zincir çekiyoruz. 1, 2, zincir çekerken de şu ipimizi dolandırıyoruz. 3, 4 ve 5. Şimdi şu ipimizin kısmını kestik. Daha sonra biraz uzun bıraktığımız ipi kesiyoruz. Dikmek için kullanacağız. Şimdi bu da hazır. Bunu dikme kısmına geliyoruz. Şimdi bisküvide kullandığımız renkle dikme işlemini yapacağız. 3 katı birden dikeceğiz. Bu yüzden birazcık zor oluyor. Evet, ipimi kestim. Düğüm atıyorum. Tam üst üste hep aynı kısımların geldiğini emin oluyoruz. Şöyle alttan şu son sıranın 1, 2, 3, 4, 4. sırayla 5. sıramızın arasından geçiriyoruz ipimizi. Altta kalsın düğümümüz. Şimdi şuradan her bir yuvadan birer tane geçirerek yine aynı şekilde bakın şurada bir sıramız var zaten, 4 ile 5'in arasına dikişlerimizi yapacağız.
Evet, bu şekilde şöyle döndürüp bakın mutlaka doğru yerden aldığınız emin olursunuz. O zaman bu şekilde sıra sıra her bir yuvadan geçirerek dikmeye devam ediyoruz. Evet, bunu kamera arkasına dikip hemen geliyorum. Evet, bakın tek bacak kaldı. Bu kısmı diktim. Daha sonra bu aparatımı ben buraya dikmeyi tercih ediyorum. Taktığımda çıkıyor çünkü. Onu da diktim. Son kolumuzu dikeceğiz. Pardon, son bacağımızı dikeceğiz şimdi. Şuradan hemen kendinize göre bir yer ayarlayabilirsiniz. Şöyle geçiriyorum. Buradan tekrar şu taraftan geçiriyorum. Bir kez daha geçirdiğimde arasından geçirip düğüm atıyorum. Daha sonra krem renginden geçiriyorum ama şurada bir sıkıntım var. Onu bir düzelteceğim. Evet, şurayı tekrar bir dikeceğim. Evet. Tekrar geçiriyorum. Şöyle düğüm attım. Şu krem rengi arasından geçirip arka tarafına çıkartıp buradan kesiyorum. İşte bitti. Gerçekten çok sevimli oldu. Çok hoşuma gitti benim. Evet. <laughs> İşte sizlerle kurabiye adam anahtarlığımız. Hani küçük kullanmak isteyenler böyle bunu tercih edebilirler. Şuradaki ipimizi de keselim. Evet. Farklı yerlerinde de ip varsa artık onları düzeltirim birazdan. Evet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da yaparsanız daha fazla kişiye ulaşıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.